Alo.
Haber çıkmış. Teşekkür etmek için aradım sana. Tam istediğim gibi.
Gördüm.
Fotoğraflar falan da şahane olmuş. Vallahi keyfim yerine geldi Hande.
Neden yapıyorsun bunu?
Anlamadım nasıl neden yapıyorum.
Ne geçecek eline yani? Amacın ne?
Ailemi geri kazanacağım Hande.
Suna'yı Nejat'tan uzaklaştırınca ne olacağını düşünüyorsun? Nejat'ı elde edebilecek misin yani? Bak seni temin ederim böyle bir şey olmayacak.
Ne oluyor Hande? Neyin var senin? Niye bana böyle ters ters konuşuyorsun? Ay sanki çok kötü bir şey yapıyormuşum gibi imalardasın. Kendi yaptıklarını unuttun, beni mi yargılamaya başladın?
Hiç öyle bir niyetim yok Aylin. Nasıl istiyorsan öyle yap. Burcu. Serkan burada mı?
Hayır.
Gelince haber verir misin?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın.
Günaydın. İyi misin sen?
Ya biraz keyfim kaçık aslında. Sana da göstermem lazım.
Ne oldu?
Bak. Fotoğrafımızı çekmişler dün.
İnanmıyorum. Bu nasıl olur ya? Hangi ara çekmişler?
Neden olmasın? Arayınca geliyorlar Nejat Bey.
Ha yani sen resmen benim bu işte parmağım olduğunu ima ediyorsun öyle mi Hayri?
Bilemem.
Ne demek bilemem. Benim basından nereden tanıdığım olabilir? Daha buraya geleli kaç gün oldu ya?
Bağlantı işi bunlar. Tanıdığım biri basını tanıyor olabilir mesela.
Kaç tane çekmiş fırsatçılar ya. Herkes görecek şimdi.
Nejat, eğer büyük bir problem yaratıyorsa arar yalanlarız.
Dur bakayım ben bir konuşayım ne yapabiliyoruz.
Peki.
Anne ne oldu? Neye bakıyorsunuz?
Yok, önemli bir şey değil tatlım. Günaydın. Babayla annenin fotoğraflarını çekmişler de onlara bakıyorduk.
Aa, bakayım.
Beni mi özledin sen?
Suna, saçma bir olay oldu.
Ne oldu Nejat Kayra'ya bir şey mi oldu?
Yok Allah korusun öyle bir şey değil. Dün Aylin'leyken bir paparazzi fotoğraflarımızı çekmiş. Şu an bütün fotoğraflar internette dolaşıyor.
Nasıl fotoğraf? Yemek yerken falan mı?
Ya yemek yerken değil, mekan çıkışı. Sen şimdi hiç bakıp sinirlerini bozma tamam mı?
Nejat sen şu an benim o fotoğraf neyse onu görmemi garantiliyorsun biliyorsun değil mi?
Tamam, istiyorsan bak ama saçma sapan bir şey olduğunu bil yani tamam mı? Gerçi biliyorsun zaten.
Merakımı katlıyorsun şu an.
Kapatmam lazım Suna.
Nejat. Ne oluyor ya?
Balım. Aylin.
Kendisi bakmak istedi Nejat.
Siz yeniden mi evleneceksiniz?
Fıstıkım.
Hani Suna ile evlenmeye karar vermiştin? Şimdi annemle mi evleneceksin?
Balım yok öyle bir şey, yalan haber.
Ama fotoğraflarda...
Fotoğrafları boş versen. Benim dediğimi duydun değil mi? Tamam o zaman. Hadi sen hazırlandın değil mi? Çantanda aldın mı her şeyi? İlaçların falan içinde mi?
Hı hı.
Tamam o zaman. Hadi git annenin arabasını orada bekle. Öpücük. Hadi bakalım fırla. Aylin keşke göstermeseydin fotoğrafları.
Söyledim Nejat, kendisi aldı elimden bakmak istedi. Ayrıca abartıyorsun, o kadar da bir şey yok.
Yani öyle de işte kafası karışır diye söylüyorum.
Niye kafası karışsın Nejat? Bence aksine gayet mutlu oldu. Ya her çocuk annesiyle babasını birlikte görmek ister.
Ayrıca ben dün söylediklerimde gayet ciddiydim. Sende de bir karşılığı olduğunu düşünmüştüm.
Sonra konuşalım mı bu konuları?
Peki. Görüşürüz öyleyse.
Tamam, görüşürüz. Allah kahretsin ya. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Niye öyle bakıyorsun?
Özellikle yapıldığı belli değil mi sence de?
Bilmiyorum.
Yalnız Suna bunu görünce çok üzülür.
Ha yok, konuştum az önce ya, haber verdim ona.
Bir dakika. Hemen Suna'nın göreceği aklına geldi ve onu mu aradın yani? Niye?
Biz Suna'yla beraberiz Hayri, tamam mı? Birlikteyim Suna'yla ben ya. Hatta bugün evlenmeyi düşünüyorum.
Biliyordum. <laughs> Biliyordum, yemin ederim biliyordum. Bir de evleniyorsunuz ha? Bir dakika, bir dakika, nasıl oldu bu?
Ya konuştuk, hallettik işte. Aylin istediğini alacağını sanıyor. Siz de ağzınızdan laf kaçırmayın diye, yani oynamak zorunda kalmayın diye anlatmadım kimseye.
Ee, iyi. Bir dakika. E, şimdi bu fotoğrafı herkes görecek. Rafet, babası. Adamdan kız istemişliğim var.
Evet ya, her şey sarpa sardı. Neyse ben gidip konuşayım herkese, anlatayım doğruyu, ne yapayım?
Tamam, ben ne yapayım peki?
Ne bileyim işte, yap bir şey, ararım ben seni hadi.
Biliyordum. <laughs> Biliyordum.